Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle artık siz FNAF'tan değil FNAF sizden korkacak serisinin dördüncü bölümünü oynuyoruz. Dördüncü bölümünü çekiyorum. Ee, evet arkadaşlar, şimdi en son şöyle yapmıştık. FNAF biri zaten ilk bölümde yaptık. FNAF iki ikinci bölümde yaptık. FNAF üçü üçüncü bölümde yaptık ve arkadaşlar FNAF şimdi FNAF dördü yapacağız. Şu an FNAF dört olarak Nightmare Bonnie, Nightmare Chica, Nightmare Freddy Bear and Plushtrap var. Zaten bunu üçüncü bölümden biliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz Nightmare Bonnie ile başlayalım. Arkadaşlar e, bu karakterin özelliği zamanı çok kısa bir şekilde geri alabiliyor. Ya da durdurabiliyor. Tam emin değilim arkadaşlar ben de. Şimdi zaten beraber göreceğiz. Şimdi time out. Zaman, zaman dışı diyor da. Şu anlamadım tam. İşte bakın şöyle bir şey. Şurada arkadaşlar bir de dördüncü bölümümüzde ışıkları falan açabiliyoruz. Mesela aynen şöyle. Şimdi iki tane yol var arkadaşlar. Ortadan geçemiyor biliyorsunuz siz de zaten. Şimdi ya buradan geçeceğiz ya buradan geçeceğiz. Ben şuradan geçiyorum genellikle. Aha. Ve bakıyor şu anda. Şu anda gidemeyiz. Arkadaşlar tam feneri çekince belki şey yaparız. Hala bakıyor. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bu şeyi kullanalım. Time out şeyi. Belki bir işe yarar. Ne demek bilmiyorum ben de tamam ama. Aa arkadaşlar olmadı. Olmadı. Şimdi arkadaşlar tekrar başka bir yerden deneyelim. Bu sefer diğer yoldan deneyelim arkadaşlar. Bakalım orası nasıl. Arkadaşlar bayağı bir ses çıkarıyor. Şöyle biraz kısalım. Diğer bir arkadaşlar sesimin duyulmadığını fark ettim. O yüzden biraz orayı kısacağım. Evet, bakıyor arkadaşlar şu anda. Evet, gözükmüyoruz arkadaşlar şu anda. İyi bir açılabilmek için. Tamam. Şunu bakalım. Ve arkadaşlar başardık. Şimdi e, şöyle arkadaşlar Nightmare Chica'yı deneyeceğiz. Bu arada Nightmare kabus demek. Gerçek bir şey değil zaten. Bunlar kendisini bilenler biliyordur. Şu anda aslında bir tane kabus yani arkadaşlar. Bu gerçek bir şey değil yani. Şimdi arkadaşlar Nightmare Chica var. Onun arkadaşlar onun özelliği ise neydi? İşte ben tam şu an hatırlamıyorum. Şimdi göreceğiz zaten arkadaşlar hep beraber.
Abi Freddy'yle hani şu now you see me, şu an beni görüyorsun diyor ama hani görünmezlik mi diyeceğim acaba? Hani ters bir şekilde. Ya da çok dikkat çekiyor o sırada hani donuyor falan. O tarz bir şey olabilir. Mesela şöyle deneyelim. Evet. Sağında. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Fener çeksin. Şu Now You See Me'yi açıp gideceğim bir anda. Şöyle parlıyor şu an ama hani dondurma falan mı acaba? Hani dondurma derken yani donduruyor mu acaba dersen bir anda. Yani yaptık arkadaşlar. Ne oldu ben de anlamadım. Ama Chica da böyle yani. Onu da göstereyim. Arkadaşlar Fazcoin şu an çok vermeye başladı. Önceden hani belki altmış yetmiş falan zor oluyordu yani. <laughs> Şimdi bütün karakterleri açınca. Arkadaşlar bakalım yeni şeyler gelmiş mi? Daha gelmemiş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar FNAF dörtün Nightmare Fredbear kaldı. Onun özelliği arkadaşlar kendini ileri atabilmesi. Arkadaşlar biliyorsunuz en son altıncı gecede geliyor ve ortadan da girebiliyor muyuz bilmiyorum. Onu da deneyeceğim. Hani şu ortadaki dolaptan. Nightmare Foxy yokmuş bu arada arkadaşlar oyunda. Şu, şu an kapıyı ne? Heh, buradaymış kapı. Şöyle. Şöyle, şöyle arkadaşlar bakın. Bildiğin korkunç artık. Şu, şu ışıkları açayım, hiçbir şey gözükmüyor. Çok etki etmedi o da ama. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Burası neresi? Bir dakika, şu dolap arkadaşlar tam olarak nerede acaba? Bakın şöyle diyeyim. Şurada ikinci yol. Şurada üçüncü yol. Dolabın burada olması gerekiyor ama dolap yok. Yapmamışlar yani, koymamışlar. Unuttular herhalde ya da üşenmiş olabilirler. Şimdi arkadaşlar şöyle bize bakmasını bekleyelim mi? Gerek yok. Aa, olmadı. Tamam, sıkıntı yok. Yine aynı yoldan gideriz. Yani böyle kafa karıştırmak için. Şimdi ha şurada şey varmış ama maskemiz var. Buradan gidiyoruz. Evet, şu an bakmıyor orada değil mi? Şey. Hı.
Evet. Şimdi ana şeyimiz arkadaşlar şimdi FNAF'ta zaten ilk ondan bir şey.
This time, there is more than an illusion to fear.
Şimdi arkadaşlar onda da ilk gece bitirdikten sonra size aynen şöyle bir şey oluyor. Size bir tane sandalyede oturuyorsunuz. O neydi işte arkadaşlar, tam okuyamıyorum, plush trap diyeceğim. O, o bir tane arkadaşlar çarpı var. Tam çarpının üstteyken feneri açarsanız kazanıyorsunuz. Ama işte yanlış açarsanız bir açma şeyiniz var. Bir süre var. O sürede tam çarpının üstünde açmaya çalışıyorsunuz. Yanlış yerde, yani çok bekletirseniz de jumpscare yiyorsunuz öyle arkadaşlar. Şimdi biz oradaki şey alıyoruz. Varlık mı artık yaratık mı ne diyelim. İnsan mı diyelim yani. Burada arkadaşlar tamamen bedava, isteyenler için ben yine açıklamaya linkini bırakacağım. İstediğiniz şekilde indirebilirsiniz. Bedava yani. Öyle şey yapmanıza gerek yok. Arkadaşlar yol nerede tam olarak? Orada zıplama yok arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ha, buradaymış arkadaşlar. <laughs> Tamam, bakın şimdi. Bu arada ekran sarsıyor da o oyunla alakalı bir şey tamamen. Aa, arkadaşlar olmadı, bakın tam beyaz çarpının üstünde durduk. Şimdi arkadaşlar tekrar deneyelim mesela. Cidden çok kısa bir şey. Ve arkadaşlar FNAF dörtteki en pahalı karakter de oydu. Oyun parası olarak. Bu arada arkadaşlar beş abone olmamıza çok az kaldı. beş abone olunca para kazanmaya başlıyoruz. Destek verirseniz çok mutlu olurum. Çünkü beş abone olunca daha güzel içerikler üretmeye başlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar gerçek oyunda da böyle yerler var. Şimdi arkadaşlar bakın burada şöyle bir taktik var. Tam çarpıya basmadan duracağız. Fener açacak. Arkadaşlar zor yaptık. Neyse arkadaşlar siz olayı anladınız. Böyleydi. Diğer videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Herkese bay bay buradan. yirmi üç Nisan'ınız bu arada kutlu olsun. Görüşürüz arkadaşlar.